<laughs> Vayne Jungle. Kim bu? Osman bir iki üç mü? Şu Vayne Jungle'ı yapacak iki kişi vardır benim bildiğim. Gattus, Gattos veya Osman bir iki üç yapar yani bunu. Pyke ama Lucian'a karşı. Corki mi yapsak? Zorunlu Corki oynama oyunu geldi galiba ya. Başka bir şey kurtarmaz buraya. Ezreal Corki yani. Ürünü ayarlayalım unutmadan. Ürünlerim böyle. Gattouz mu peki gerçekten Vayne Jungle? Vallahi doğru doğru bilmişiz yani. İki kişi olabilir bunu yapacak. Abi lane de fena zor gözüküyor. Ne yapacağız? Ben bilmiyordum Oğuz Kağan'ın olduğunu bu arada. Nasıl bildim ama? Yani tahmin ettim. Türk olmazsa olmaz kanka. Support matchup'ımız beni biraz geriyor ya. LeBlanc, Lucian ikisi de kolay hook yiyecek elemanlar değil. İkisine de E tutturmak da zor. Pyke ne yapacak bu lane'de bilmiyorum. Ben ne yapacağım asıl onu bilmiyorum. Andolos. Andolos sen de Master'a düşmüşsün. Sen de Grandmaster Challenger'da falan karşılaşırdık. Bu ara oyun bozuk herhalde. Support Jungle Türk. A D G G. üç Türk de buff'ı da aktif, aktif oldu. Bu ne kanka, Oğuz bizim haberimiz olup dodge mu attı oyuna son saniyede? Başlamıyor oyun. Lavuğun biri alt tab'a atmış oyunu. Gerçek olabilir mi? Ben, ben katılıyorum bu arada. Alt tab'a atıldığında oyun böyle başlamıyor olabilir. Zor başlıyor olabilir yani. Bir aralar çünkü bu oyunun eski zamanlarında tam bu ekrandayken, özellikle bu ekran ilk geldiğinde böyle loading screen zınk diye karşına çıkıyor ya böyle draft bitince. Orada alt tab atarsan disconnect oluyordun. Hala o oluyor mu bilmiyorum çünkü yapmayı bıraktım onu. Alt tab atmıyorum burada yani gerekmedikçe. Hadi bakalım. Oğuz Kağan'ın Vayne Jungle'ı. Dört gözle bekliyoruz. Bizim comp team fight falan yapamaz valla. Başka bir şeyler lazım bize. Ha. Başladık mı diyecektim de kaçacak galiba. Gelmez ikinci fling ya. Yürümeli miyiz? Ne yapacak? Bottan başlayacak şimdi değil mi? Ninja Red Start. Gözüm üstünde oğlum Oğuz. Poppy çıkıp dank diye duvara bir koyacak şimdi Oğuz'u. Q'yu yedik ha. Flash attı. Heh. Şundan kaç gold geliyor? Aa, alamadım. Bu arkadaşa öleceğim ya. Ölmedim lan.
Gidebilirim herhalde ya. Jungle'ların da nerede olduğunu bilmiyorum karşıdakinin. Lane'e yetişmek için W açtım. Move speed buff'ı bitince W atarım. Wave'i tutabiliyor mu? Wave öldürür seni vallahi o kadar minyonla. Güzel dodge. Nice nice nice. Güzel oldu. Of. Of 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 of. Ne oynadı be? Helal. Aynen, bence base daha iyi. Tebrik ederim.
An ally has been slain.
Bir level LeBlanc map'te. Ota geliyordur herhalde adam bir level. Burada ağır trade atmayalım. Ya kanka. Geliyordu ya. Ya bir de orada olduğunu tahmin ediyorum da. Üşeniyorum tahmin ettiğim şeylere önlem almaya. Aha! Ops. O işte hile oluyor. Delikanlı gibi iki ve iki atıyoruz şurada yani. Jungle Diff. <laughs> Jungle Diff. Gözüm üstünde o borcu ödeyeceksin bana. Poppy gank attı. Yürümese miydik? Ya ama baby. Hmm. Tamam ya, base'e git, ben kırarım herhalde. Ne ward atalım kendimize de. Umarım adam Drake'de değildir. Buralarda çok şekil yapmayalım adamlara. Belki ward atmaya çalışır buraya.
Ora pinkli zaten. Hiç bu zamanı değildi ya. Dive mive da çok kolay değil vallahi. Öleceğim. Çok vuruyor bir tane kitapla abi. Bu ne amına koyayım lan? Bir resette de çık ya. Ay be, ölmemek lazım. Ne çok vuruyor adam. Lucian'dan fazla vuruyor ya. Bir tane kitabım var amına koyayım. LeBlanc'la trade'lememem lazım muhtemelen. Uzak durmam lazım Itoğlu it'ten. altı level oldu ama manası az. Yine suicide'ladık kill için amına koyayım ya. Yine burada adam bir de. Kötü matchup ya. İlk hamleyi Pyke yapamıyor sanki hiçbir zaman. Adam canımı alıyor, yanındakine kill veriyor. Bunu çözmem lazım. Burası böyle iyi gitmiyor. Adamı hook atıyorsak ama adamı öldürmek lazım. Adamı öldüreceğimiz zaman da pasifinden zaten süre kazanıyor. Görünmez olduğu için. Okey, base'ini bozduk, o da iyi. Mid mi istiyorsun? Level'da geri düştük. C S'te geri düştük. Bok gibi oldu lane ya. Free, free lane amına koyayım. Sıkıcı bir durum. Sen niye bota geliyorsun? Allah Allah. İki level önümde ward'a yakalandım üstüne. Oyun bitti ha. Çok fazla X P kaybettim. Kötü kötü wave'lere yürüdüm. Bizimki X P alıyor şu an benden. Kötü. Bayağı iğrenç bir oyun. Bir level üstümdeki adama trade atıyorum. Hype. Öldüm.
Şaka yaptım. Kaç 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 kaç. Neler attılar acaba? Bir şey yaptılar mı? H B korkusundan base atamadım. A Triforce alabiliyorum. Bayağı iyi haber. X P'de deli gibi o, geri olsak da güzel item aldık. Vay be. LeBlanc'taki hareketlere bak. Orduları alamadık ha. Kim? Syndra. Kule altında sessizce bu wave'i alabilir miyim? Adam zorlarsa sıkıntı olur. Kaçıyorum. Belki wave tutulabilir bir süre. Önemi yok. Level'ı eşitlemişiz. E'ye nasıl basmıyor ya bu oyun? Ne kadar boktan bu oyun. Ben o E'ye bastım. Yardım mı lazım peki gerçekten oraya? Lazım gibi. Ya siktir git ya. Siktir git ya. O an mı dönüyor gerçekten? Ya başta üstüne atlasaydık. Free kill'i kaçırdık ya. Beleş bir kill'di o yani. Aptal aptal hareketler yapan bir orospu evladını öldüremedik. Flash yok.
First Strike'ını almak lazım da. Ananı bacını s-
Turret plating will soon fall.
Ne kadar sinirliyim. Niye böyle oldu? Şeyi tutturmadan kesiyorum. Bariyerim varken kesebilirim ama böyle. Plate'ler bitti. Wave artı, wave artı plate almayı planladım bir anda.
Been slain.
Pyke gelsin diye.
Has been slain.
Bir de gitmek istiyorum aslında ama bu adam mid lane'i seviyor, kovuyor. Bunda ne var? Riley Ninja tabi. Oh shit. Bitti. Bugün oradan çıkması ne ya? Vallahi nerelerden, garip yerlerden çıkıyor adam. Asla beklemediğim yerlerden. <laughs> Nice. Üçüncü de geldi. Üçüncü yorabilir. Blue'yu alıp biraz daha durmak istiyorum aslında. Ups, Blue gitti. Hayattaki şansım. Go. Öldürürüz bunu. Close. Adam da fena oynamadı. <laughs> Al işte. Ah. Buz kafamı karıştırıyor D C'de. Tanıyorsunuz demek birbirinize. Side lane oynayacağız gibi duruyor şu an. Duolar mı? Ha. Dün gelmişti bu Pyke. Fena Pyke oynuyor ya eleman. Bir iki Türk Pyke main vardı sanki. Hatırlamıyorum nickini. Golden diye bir çocuk vardı bir tane mesela. İyi Pyke oynardı. Nice mid'de. Sanırım saldım sizi. Ben size güveniyorum çok iyi oyuncular olduğunuz için. Oğuz Kağan'ın Vayne'i taşır orayı.
Your team has destroyed a turret.
Ne kadar uzun sürdü. Wave'i temizlemem. Rahat rahat roket atılmıyor ki ama bu çarda.
Has been destroyed.
Atıyorsun bir daha gelmiyor falan. Beni görüyor sanki bu. Ay sikeyim, hayat bitti. Kandırıyorlarmış bizi. Aa çok kötü oldu ya. Bir öldüremedim diğerini de. O da çok kötü oldu. Aa, deşi olan adama zaten saldırmamam lazım da deşi olmayan çar yok Syndra hariç. Singed zaten ölümsüz say. Ay ay çok kötü oldu. Ne almamız lazım bu oyunu? Belki Dominik gidebilirim dümdüz. Şöyle başlayayım. Dominik de Jack of all Trades'in de full stackleniyor olmalı. Ekstra A D alacağım. Oo. Base atsam. Çok iyi olurdu base atsam. Ya. Kargo geldi. Mousepad. Geldim. Gelmesini bekleyeceğim. Bir kez daha muhtemelen böyle kaybolmam gerekecek.
Has been slain.
Gittiğim yerde ölmem umarım. Kod mod isteyecek mi ya? Telefonu cebime koyayım da. Moruk. Güvenli yerlerde takılıyorum şu an. Fight çıktı tabii değil mi?
An enemy
Niye lan bensiz kesiyorsunuz?
has been destroyed.
Ne vurmadın? Ha, Atakan istiyorsunuz siz. Benim hatam. Odaklanamıyorum şu an.
Gitmem gerekiyor. Ne oldu? Kapattık mı? Şey, kaybettik mi bir anda? Kaybetmişiz.
Has been slain.
Ah, öyle bir zamanlama da geleceğini düşünüyordum da. Mousepad geldi. Bir dahaki oyuna geçeriz ona. Biraz tavrımız eksilmiş gibi duruyor. Gerçi kill'lerde çok bir farklılık yok. Kaybetmemişlerdir belki. Versenize şey ya. Bir abi rapor verin. Yoktum burada. Ne kaçırdım? Atakan aldık. Bir şey olmadı diyor ne? Okey. Ocean flash attı mı az önce midde? Galiba attı ya. Attı attı yazalım. Nasıl da saldırdılar bana ama ninja tabim var diye ölmedim kulenin dibinde. Aa, iyiymiş brom. Hadi Oğuzkan.
Rampage.
Boş yaptım ya. Biraz odağım kaçtı. Yapmamak lazım ama. Aha, benim siker orayı.
An enemy has been slain.
Nice. Yine yetişemedik oyuna öldüğümüz için. Belki bota vurabilirim. Yapabileceğim mi bilmiyorum ama. Bu sefer kaçış yok. Leşini erken attım. Sana bilendiğim için durdum burada. Beğendin mi? Baron var, şımarmayalım burada.
An enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Buradan geçebiliyor muyum? <laughs> Ben daha tankım. Tanklarım. Hiç sıkıntı yok bize Oğuz'un.
Killing spree.
Biraz yalnız gözüküyorum buralarda. Gitsem mi evime? B T'yi çok seviyorum aslında ama hiç böyle lifesteal gerektirmeyen bir oyun. Şimdi şöyle büyük eşyalara gideyim bari. Infinity'ye falan. Infinity Rapid Fire belki. Tehlikeli yollardan geliyorum. Gelmiyorum. No flash. Ben midde kaşınayım, bana da alsınlar, öldürün adamları, olur mu? Main karakterler. Önden önden gideyim mesela. Ne oluyor öyle? Babacığım. Ha güvende.
Down.
Oğuz. Oğuz. Oğuz öldü.
Ally has been slain. Destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Nasıl yapacağız bu işi? Bir dahaki wave'le mi? Bir dahaki wave'le olur herhalde. Yok, karşıda değil. O Oğuz bizim takımda. Vayne Jungle oynuyor. Oğuz.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
Bravo support jungle. İşte Türk gücü. Mahvettiler karşı takımı. Bravo. Most damage bizde ama. Ya. Most damage'ı kaptırmayız yani. Bu kadar basit.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.